Merhaba arkadaşlar, güzel ne yirmi karşınızdayım. Egg Hunt'ta ikinci yumurtayı göstereceğiz. Vii! Ne diyeyim? Her neyse.
Tamam. Direkt sen gir, sonra ben join olacağım.
Minery. Join ol. Şimdi gençler.
Bekle.
Şimdi gençler. Bu basit. Buradan atlıyorsunuz. Öyle yürüyünüz. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü.
İki dakikada müzik yaptık. Bu ne oğlum? Yürü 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 de. Bekle, ben de geliyorum. Beni bekle.
Yolda yardıma ihtiyacım var zaten.
<laughs> Kırmam mı gerekiyor bir şeyleri? Kırmamışlar mı?
Evet.
<laughs> Geliyorum.
Geldim. Şimdi buraya buna rushlıyorsunuz böyle. Hoppa. Tamam, bu kadar basit.
Video bu kadar kısa oldu. Bence bir tane daha yumurtayı gösterelim.
Bu videoda iki tane yumurtayı göstermeyeceğiz.
Sence?